O maşallah şu beyaza iyi arı konuyor. Hiç bizimle ilgilenmiyor bile. Sadece bal arıyor. Uçar. Uçtu. Şimdi nasıl bir şey?
94'ten beri, 1994'ten beri Yüksekova <clears throat> Basamak köyüne geliyorum arılarımla. Halkından ve doğasından memnunuz. Allah'a şükürler olsun. Bizi hiç boş çıkartmadı. Masrafımızı aldık en az alsak da. Memnunuz, geliyoruz. Ömrümüz olduğu sürece de geleceğiz inşallah. Bu sene diğer senelere göre biraz daha verim iyidir. Rekolte biraz daha iyi olacak diye bekliyoruz inşallah. Toz yağmadı. Yağmur da zamanında iyi yağmış. Bu sene memnunuz. Başka yerlere de gittiğimiz oldu ama burasının verimi daha güzel. Onun için insanlar da sıcakkanlı. Burayı tercih ediyoruz. Ama bu sene rekoltemiz biraz yüksek. Bir 15 ton, 20 ton gibi bekliyoruz inşallah. 700 kovanımız var burada. Yaklaşık 600 tanesi bala çalışıyor. Diğer 100 tanesi, 100-120 tanesi oğula falan gitmiş. Yani bal yapmayacak seviyede. Hanım çocuklar büyüdükten sonra, küçükken gelmedi de büyüdükten sonra beraberiz. Bir 10 sene, 12 sene falan oldu. Yüksekova'ya geliyor. Başka yerlere de gidiyoruz da genelde Yüksekova.
Dedem Ahmet Manav 1954 yılında arıcılığa başladı. 1994 yılına kadar tüm aile, yani amcalarım, babamgil arıcılıkla devam ettiler. 94 yılında Muğla Dalaman'da bir paketleme tesisi açtık. Biz arıcılık ve bal tedarik olarak devam ettik abi. O zamandan beri de kendim bildim bileli bu işin içindeyim. Gerek kendi balımızı sipariş üstüne üretiyoruz. 35'ten fazla ülkede ihracat yapıyoruz abi. Şimdi ballarımızı biz ilk önce abi sipariş üstüne çalışıyoruz. Abi karakovan balı, düz petek veya süzme bal. Bunları burada özenle arılarımıza vahşi doğada 2500 metre rakımda Hakkari Yüksekova'da yaptırdıktan sonra Dalaman'a, Muğla Dalaman'a gönderiyoruz paketleme tesisine. Oradan da 35'ten fazla ülkeye ihraç oluyor abi.